Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle avokadolu yumurtalı çok güzel kızarmış ekmekli bir kahvaltı hazırladık. Hep birlikte tarife geçelim isterseniz ama tarife geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Evet, malzemelerimizi göstererek başlayalım istedim. Ben üç adet yumurta kullanacağım. Onun dışında dört dilim böyle ekmeğe yapacağım bu avokadolu yumurtaları. Bu ekmekler de bizim kendi yaptığımız ekmekler arkadaşlar. Market ekmeği yapışımızı koymuştuk videolara. Bunu henüz koymadık. Market ekmeği yapışımızı da izleyebilirsiniz sayfamızdan. Avokadomuz için e, limonumuz var. Olgunlaşmış bir avokadomuz. Tuz ve karabiberimiz var. Pul biber de yine yumurtamız için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yumurtamı çırptım. İçine pul biber ve tuz ekledim sadece. Şimdi avokadoyu nasıl keseceğimize geleceğiz. Avokadonun olgun olduğuna nasıl bakıyorsunuz? Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle parmağınızı bastırdığınız zaman orada bir çukur oluşuyorsa bu avokado olgunlaşmıştır. Ben bunu iki üç gündür bekletiyorum aldığımdan beri. Daha sonrasında şu şekilde kesiyorsunuz. Ve görüyorsunuz zaten bir çekirdeği var. Bu çekirdeğini kenara alabiliriz. Sonrasında da içlerini şimdi ayıracağız. Evet, bu şekilde bir kaşık yardımıyla ayırabilirsiniz. Evet, birinci avokadomuzu soyduk. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Ben avokadolarımı çıkardım şimdi dış kabuklarından. Ee, şimdi tuz, karabiber ve limonla tatlandıracağım. Siz de yine istediğiniz şeylerle tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Kendi damak zevkinize nasıl uyduğunu deneye deneye göreceksiniz. İçine kişniş katanlar da var. Siz de isteğe göre ekleyebilirsiniz. Yeter herhalde bu karabiber. Çok karabiberli olmasın değil mi? Hı hı. Biraz da limon sıkayım. Evet, limon da sıkıyoruz. Bu da yine istediğinize göre. Şimdi avokadolarımızı çatalla ezeceğiz. Ondan sonra da yumurtalarımızı pişirmeye geçeceğiz. Evet, avokadolarımızı da ezdik. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey yumurtalarımızı kızartacağız. Ekmeklerimizin üzerine avokado sosumuzdan süreceğiz. Üzerine de yumurtalarımızı koyacağız. Bu kadar. Şimdi ekmeklerimizi kızartıp yumurtamızı pişirdikten sonraki aşamayı göstereceğiz. Evet, ekmeğimiz kızardı. Şimdi avokado sosumuzdan ekmeğimizin üzerine süreceğiz. Sosumuzu koyduk ekmeğimizin üzerine. Şimdi sıra yumurtada. Evet arkadaşlar, kahvaltımızın son hali gayet pratik ve sağlıklı bir kahvaltı. Ayrıca e, sizi tok da tutacaktır. O yüzden denemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Afiyet olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.